Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'un gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Tabii sizler de bana her gün Trabzonspor videosu istiyoruz diyorsunuz. Haklısınız ama elimizde malzeme oldukça size ulaşmaya çalışıyorum. Bu konuda beni mazur görün ama her daim bilgi edindikçe, istihbarat yaptıkça size bilgileri aktarmaya devam edeceğim. Trabzonspor videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir diyelim ve şöyle başlayalım. Öncelikle tabii Mustafa Eskihellaç, hiç bekletmeden başlayalım. Uzun bir süredir zaten bununla ilgili haberleri yapıyorduk. Şenol Güneş'in istediğini biliyorsunuz. Joker bir oyuncu. Sağ bek oynar, sağ önde oynar, orta sahanın sağında oynar, üçlünün sağında oynar, hatta sol bek oynar. Böyle bir oyuncu Trabzonspor'un 3. transferi oldu. Danylo Sikan, arkasından Oleksandr Zubkov ve Mustafa Eskihellaç. Yani Mustafa Eskihellaç bir joker oyuncu olması açısından da Trabzonspor için önemli bir transfer. 27 yaşında çok pozisyonlu bir oyuncu, 4,5 yıllık bir anlaşma imzalanacak. Zaten oyuncunun Trabzonsporlu olduğunu da biliyorsunuz. Daha doğrusu Trabzonlu olduğunu da biliyorsunuz. 500 bin euro gibi bir ücret Gaziantep Futbol Kulübü'ne ödenecek. Toplamda 72 maç 4 gol 5 asisti var. Onu da özellikle söyleyelim. Devam edelim. Tabii ki şöyle bir gerçek var. Trabzonspor beraberlikle işini biraz zora soktu. Hangi beraberlik? İskenderunspor beraberliği. Orada Muhammed Beşir'in oynadığı futbol aslında biraz bizi, hepimizi düşündürdü. Yani akademiden gelen bir oyuncunun bu başarısı üzerine acaba kullanım konusunda yanlış mı yapıldı sorusunu beraberinde getirdi. Çünkü çok kaliteli iki tane gol attı. Bazı oyuncuların performansları aşağıdaydı. Ben zaman zaman güne bakışta yazdığım yazılarda da söylüyorum. Sikan'ı kullanacaksanız eğer mutlaka santrofor bölgesi kullanmanız gerekiyor. Zubkov gerçekten hem duran toplarda tıpkı daha önce videosunu yaptığım gibi hem de kenar ortalarında içeriye dışarıya uzak köşelere atacağı şutlarla içeriye dışarı çalımlarıyla etkili olacak. Bunu da özellikle söylememiz lazım. Şimdi son maç Çaykur Rize maçını 26 Şubat'ta kazanmak durumunda. Ama ondan önce önümüzde bir Eyüpspor maçı var. Maçın hakemi belli oldu. Mehmet Türkmen. 10 Şubat Pazartesi akşamı saat 20'de oynanacak karşılaşma haftanın bence önemli karşılaşmalarından biri. Eyüpspor'un bir çıkışı var. Trabzonspor'un da evinde kaybetmediği gerçeği var. Bu maç öncesi Trabzonspor'a 2'de müjdeli haber geldi. Okay Yokuşlu ve Serdar Saatçi antrenmanlara başladı. Bu da güzel bir haber diye düşünüyorum. Şöyle devam edelim. 8 numara konusunda ya da merkez orta saha konusunda bilgi aktaracağım. Gerçekten Trabzonspor'un bir efsane oyuncusundan gelen bir öneri var. Onu sizlerle paylaşacağım. Önce Fatih Tekke Trabzon'daydı ve şöyle bir hayali olduğunu söyledi. Ben bir teknik direktör olarak Trabzonspor'la Şampiyonlar Ligi finali oynamayı hayal ediyorum dedi. Yani insanlar tabii bunları hayal etmesi lazım. Aksi takdirde ona ulaşmanız mümkün değil. Yani küçük değil, daha büyük hedefler koymak gerekiyor. Ancak şunu da söyleyelim. Şimdi gerçeğe döndüğümüzde Trabzonspor'un da bir deplasman kabusuyla yaşadığını da vurgulamamız lazım. İşte buralardan oralara nasıl evrilecek ona bakmamız gerekiyor. Evet, Evren Eren Elmalı gitti gidiyor derken kaldı derken şimdi de tekrar hareketlendi. Galatasaray 4,5 milyon euroya kadar çıktı. Biliyorsunuz orada Jakobs'un ciddi manada bir sıkıntısı var. Bir türlü oynamıyor. 30 maçta 16 maçta kadroda oldu. Ve sol bek için de oraya bir Berkan Kutlu işte evriliyor. Zaman zaman oyunun şekli değişerek üçlü savunmada Yunus oynuyor falan. Yani bu ciddi sıkıntı diye. Ama şimdi şöyle bir gerçek de var. Trabzonspor'un da işi zorlaştı. Onu da söyleyelim. Trabzonspor'un sol bek olarak düşündüğü oyuncu da var. Ama tabii şimdi Avrupa'da transfer kapandığı için oyuncular artık elden çıkacak oyuncular olacak. Mesela şöyle söyleyelim. Trabzonspor o sol bek için bir alternatif gibi düşünülen Barisic'i Leganes'e kiraladı. Ve tüm maliyetini yalnız Leganes üstlenmeyi kabul etti. İşte sol bek için diyorum ya, bir araştırma yapmak lazım. O manada ciddi isimler bulmak lazım diye. Şimdi mesela hemen bir tane görüşmeleri süren bir oyuncuyla ilgili size bilgi aktarımını yapayım. Tabii ki kolay değil. Ulises Garcia'dan bahsediyorum. Marsilya'nın oyuncusu sol bek oynuyor. Orta sahanın solunda da oynayabiliyor. Ama 2028'e kadar sözleşmesi var İsviçreli oyuncunun. Gerçi güncel piyasa değeri çok yüksek değil. Hani bu saatte böyle bir oyuncu alabilir misiniz? Çok da kolay değil. 14 maç 2 gol 1 asisti var ama sadece 558 dakikası var. Bu belki Trabzonspor için bir avantaj oluşturabilir. Onu özellikle söyleyelim.
Orta saha için tabii arayışların devam ettiğini söyleyelim ama Jorge Carrascal konusundan çekildi Trabzonspor. Neden çekildi? Kolombiyalı oyuncu için yüksek bonservis bedeli çıktı. O manada bu transferle ilgili gelişmeler askıya alındı. Birkaç bilgi verelim. İki Süper Lig kulübü istiyor. Trabzonspor'un bağrından yetişmiş Abdülkadir Ömür'ü ama Çaykur Rizespor'la anlaştığı bilgisi elimizde var. Bu dikkat çekici bir bilgi. Hemen Denswil ile ilgili. Denswil'de Sivasspor talip oldu ama diyor ki Sivasspor maaşını siz ödeyin. İkinci yarıdaki maaşını niye ödesin Trabzonspor? Onun için de bu görüşmeler olumsuz devam ediyor. Denswil de ısrarcı bir şekilde maddi olarak geri adım atmıyor. Onu da özellikle söylememiz gerekiyor. Hemen şunu da söyleyelim. Basında yer aldığı için vurguluyorum. Samuel Chukwueze'den bahsedelim. Milan'ın oyuncusu 25 yaşında. Bir ara Trabzonspor'la oldu oluyor gibi cümleler kullanılmıştı ki gerçekten önemli bir kanat oyuncusu ama zaten kanat oyuncusu değil, artık 8-10 numara aralığına doğru evriliyor Trabzonspor. Teknik direktörü de zaten açıklama yaptı. Bizimle kalacak, bir yere gitmiyor dedi. Poyraz Efe'nin Ümraniye'ye kiralandığından da bahsedelim. Şu orta saha konusuna gelelim. Hollanda basını kaynaklı bir haber var. Davy Klaassen'den bahsedelim. Ajax'ın oyuncusu, sözleşmesi 2025'te bitiyor. 4 milyon euro güncel piyasa değeri var. 18 maç 6 gol 2 asisti var. Şimdi isim olarak gerçekten çok değerli bir isim. Davy Klaassen'le ilgili şunu söyleyelim. Acaba sakatlık düzeyinde herhangi bir sıkıntısı var mı? Çünkü gerçekten önemli bir oyuncu. Hemen ona bakalım sakatlık geçmişine. Yok, bir sakatlığı görünmüyor. Yani Davy Klaassen olursa hani şu orta sahada lider oyuncu diyoruz ya, o lider oyuncu konumunu çözebilecek bir oyuncu olduğunu vurgulayabiliriz. Onu özellikle söyleyelim. Ve bir isim daha var yine. Zaten o da gündeme geldi. Charleroi'nun oyuncusu Adem Zorgane'de 25 yaşındaki Cezayirli oyuncunun 24 maç 1 gol 4 asisti var. 2027'ye kadar da sözleşmesi var. Oyuncuyla ilgili de çalışmaların devam ettiğini söyleyelim ama bir Trabzonspor efsanesi demiştim en başta, diyor ki öneriyor, alın diyor. Gerçekten eski takım arkadaşını alınırsa çok yararlı olacağını, o liderlik vasfını yapacağını söylüyor. Ondrej Duda'dan bahsediyoruz. 4 milyon euro güncel piyasa değeri var. Kim öneriyor? Marek Hamšík. Yani bir türlü yerini doldurmakta zorluk çektiğiniz benim yerimi doldurur diyor Ondrej Duda.
Hellas Verona'da oynuyor. 30 yaşında oyuncu. Merkez orta saha oynuyor. Bir Slovak oyuncu. 16 maç, 3 asist, 81 kez milli oldu ve 15 golü var. Onun Trabzonspor'a gelmesi halinde Trabzonspor'un o bölgedeki sorunlarını çözebileceği konusunda da referans verdi. Duda, zaten Duda'yı hepimiz de biliyoruz yani. Onunla ilgili de zaman zaman bu tür konular dikkatimizden kaçabiliyor. Duda'ya da bakalım, bir sakatlık sorunu var mı diye görmemiz lazım. Hemen ona da bakıyorum. Çünkü o da önemli bir nokta. Ondrej Duda'dan bakalım. Hemen size bilgi aktarayım. Şuradan bir sakatlığı var mı? Çünkü sakatlık önemli. 2024'te iki kez sakatlık geçirmiş. 2024-25 bu sezon ama toplamda biri 2, biri 3 maç kaçırdığı süreç var. Yani çok ağır bir sakatlık yok. Evet, genel anlamda Trabzonspor'un gündemini sizlerle paylaştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.